2013 LYS Matematik 31. sorudayız arkadaşlar. 9 üzeri x artı 1 artı 3 üzeri x artı 1 eksi 6 ifadesi verilmiş. Arkadaşlar burada öncelikle biz 3 üzeri x ifadesine eğer t dersek, buraya dikkatli bakarsak 3'ün karesi olacağı için t kare çarpı 9 artı 3t eksi 6 eşittir 0 olacaktır. Buradan 9t kare artı 3t eksi 6 şeklinde düzenleyelim ve 3 parantezine alırsak 3t kare artı t eksi 2 eşittir 0 olur arkadaşlar. Çarpanlarını ayırdığımızda 3 çarpı 3t eksi 2 çarpı t artı 1 eşittir 0 olacaktır. Buradan karşımıza çıkacak t değerlerine bakarsak t değerlerinden birisi eksi 1, t değerlerinden birisi de 2 bölü 3'tür. Şimdi biz 3 üzeri x'e t dediğimiz için arkadaşlar t'nin eksi 1 olması mümkün değildir. Çünkü 3'ün hiçbir kuvveti negatif yapmaz. Buradan 3 üzeri x eşittir 2 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Her tarafın arkadaşlar ln'ini alırsak x çarpı ln 3 eşittir ln 2 bölü 3'ten ln 2 eksi ln 3 olacaktır arkadaşlar. Ln 3'ü bu tarafa <coughs> her tarafı da ln 3'e bölersek arkadaşlar diğer tarafa atmaya gerek yok. X eşittir ln 2 eksi ln 3 bölü ln 3 olacaktır ki sorumuzun doğru seçeneği E'dir.